Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde silmeyi göreceğiz. Delete işlemini. Delete diyelim. Sil. Main diyorum. Ve burada ne yapacağız dostlar? Şimdi kıymetli dostlar. Burada connection yine aynısı C. Hatta kopyala yapıştır yapalım. Öncekilerinde yazdığımız. Şunun aynısını direkt kopyala yapıştır diyorum. Okey. Şunu da ekliyorum. Tamam. Diğerlerini biz yazıyoruz zaten. Tabii connect'i kapatmayı unutmayalım. Başımıza iş açmayalım yani. Şimdi connect nokta close. Burada delete işlemi ne demek? Şimdi burada nasıl bir şey yapacağız? Biz yine dostlar prepared statement'ı kullanalım. Prepared statement hatta ps yazalım. Connect nokta prepare statement SQL yazacağız. SQL yazalım. String SQL query ne olacak? Delete sil diyorum. Nereden sil? From teachers'lardan sil. Teacher öğretmenlerden sil. Neredekini sil? Bakın neredekini where teacher ID eşittir soru işareti. Neden böyle bir şey yaptım? Diyorum ki teachers'tan sil tablosundan nerede teacher ID'li olan, yani mesela biri silmek istiyorum ya da 2'yi silelim mesela. 2'yi silmek istiyorum. Hemen SQL query'yi alıp şuraya yapıştırıyorum. Tabi yapıştırabilsek, evet. Burada import edeceğim. Hemen altına gelip ps.close diyelim. Ps.set long diyeceğim. Birinci parametreyi, bakın zaten bir parametremiz var. Bunun değeri de 2 olacak. Hemen long teacher ID'm kaç olsun? 2 olsun. Hemen bunu buraya yapıştırıyorum. Ve yapıştırdıktan sonra ps.execute execute update diyorum. Çünkü neden? Benim yaptığım işlemi güncelle. Yaptığım işlem neydi? Silmekti değil mi? Sen bunu güncelle diyorum. Yani komple database'i, veri tabanımı güncelle. Kaydedelim. Run as Java Application diyorum. Bakın kırmızı yanıp söndü. Şimdi yeniliyorum. İkinci sıraya bakın, Java ve C var. Bakın gördüğünüz gibi silindi. Mesela biri de silelim. Kaydettim. Şuraya şöyle bir şey de yazabiliriz. Cout deleted. Silindi.
Bakın silindi diyor. Yeniliyorum. Bakın Medine'de gitti. Hiçbir şey kalmadı. Veri tabanında dostlar silme işlemi de buydu. Şimdi SQL'e gelip ben size burada bir şeyler göstermek istiyorum. PHP MyAdmin kullanıyorsanız tabi. Dostlar bakın, siz kodları ezberleyemezseniz dahi update, read, işte write, bla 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 bla. Şuradaki kodları söylüyorum. Query kodlarını. Şimdi buraya gelip SQL'de mesela insert mü, eklemek mi istiyorsunuz? Şuna tıkladığınız an dostlar bakın teacher diyor, insert into teacher. Gördüğünüz gibi teacher name, teacher surname değerlerini böyle yapmış kendisi. Biz tabi mesela ekleyelim. Hiçbir değerimiz kalmadı çünkü. Şöyle noktalı. Bakın ilk başta 0 yazıyorsunuz. Teacher ID aynısı. Sonra teacher name ne olsun? Kerem olsun büyük harflerle. Soyad Sarmız. Tamam mı? Bu sefer go diyebilirsiniz. Ya da CTRL Shift Enter'a basarsanız otomatik go olacak. Bakın diyor ki bir satır eklenildi. Eklenilen satırın ID'si ise 3 diyor. Bakın gördüğünüz gibi Kerem Sarmış eklendi 3. Burada da eklemeler ve çıkarmalar, silmeler de yapabilirsiniz hatta. Şöyle mesela delete diyelim. Kendimiz basıyoruz, otomatikman geliyor. Teachers where şöyle bir şey diyor. 0 diyor. Nerede 0. ID? Tabii ki yani 0 derken hiçbir şey. Ben diyorum ki teacher name sil. Tamam mı? Teacher name ne olsun? Kerem diye. Bunu sil diyorum. Go diyorum. Okey. Bakın bir satır etkilendi diyor. Browse'a geliyorum. Bakın hiçbir şey kalmadı. Kerem de gitti. Ya da update de edebilirdiniz. Update'e basarsanız teacher set teacher ID, ID'mizi ayarla. Hatta biz ID ayarlamak istemezsek silebiliriz. Sadece name'i ayarlamak istersek şunu da silebiliriz. Surname. Where teacher name deriz. İşte Kerem'i güncelle derdik. Buraya teacher name'i Berat yazardık mesela. Bunu yapabilirdik. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Select yıldız from teachers. Bütün hepsini çekmesini isterseniz şunu gösterirsiniz. Çek hepsini. Tabii hiçbir kaydımız olmadığı için çekmedi. Sonuç kümesi boş küme olarak gönderildi diyor. Çünkü hiçbir elemanımız yok. Veri tabanı Java ile bu kadar dostlar. Herhangi bir sıkıntınız olursa altta yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.